Ee, bence güzel.
Tamam.
Tamam, başlayabilirsin. <laughs> Çünkü ben başlattım yine videoyu.
<laughs> Ya, az önce de böyle yaptın. Bence onu da yükleyebiliriz deneme diye.
Tamam.
Tamam ama ikisi aynı içerikte olacak.
Yani samimi bir video bence önceki.
Evet.
Ben sizin çok merak ettiğiniz bir soruya zorla cevaplattırtmaya çalıştım ama başarısız oldum.
<laughs> Evet, tabii kızım.
Birazcık.
Merhaba arkadaşlar.
Manipüle edemedim.
Ben Zübeyde, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi Kılıçdaroğlu'nun mutfak konuşmalarındaki gibi hissediyorum. Bakın çayım da var. Masada oturmak çok iyi geldi bana konuşmak açısından.
Hı hı.
Az önceki videomuzda çektik ama beceremedik çok onu. Çok daha böyle akışkan falan konuştum. Çok daha fazla konuşasım geldi. Neyse, videolar çok uzun olmasın, o yüzden ben şu anda konuşmaya başlıyorum. Ben Zübeyde, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Eğer benim paylaştığım içeriklerden memnunsanız beni Instagram'dan da takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü orada çok daha aktifim. Ve her zaman Instagram'ın linki de aşağıda açıklamalar kutusunda oluyor. Şimdi bugün neler yaptım? Bugün önce İzmir'de işim vardı. İzmir'e gittim. İşimi halledemedim. <laughs> Geri döndüm. Sonra ders çalışmaya başladım. Ardından Nurefşan bana katıldı. Ben altı saat kadar onunla oturduğumuz yerde çalıştım. Ee, o da dört saat kadar çalıştı. Yani benim de o altıdan mesela bir saat, bir buçuk saat çıkarsak dört buçuk saat oluyor. Hala da çalışmam gerekiyor o yüzden. Bu yüzden de burada önümde deneme var. Geçen senenin çıkmışları. Bunu bölüm denemesi şeklinde çözüyorum. Çünkü evdeyken şu anda çok fazla konsantrasyonumu...
Sen geçen yılki Y K S'ye katıldın mı?
Hayır.
Tamam.
Ne oldu?
Bilmiyorum, sanki bir an katılmışsın gibi hissettim.
Yok. Aa. Ee, konsantrasyonumu evde ya da dışarıda, yani dershane denemesi olmayan bir şeyde çok uzun süre sürdüremediğimden dolayı dikkat sürem çok azaldığı için o yüzden bölüm denemesi <laughs> şeklinde çözüyorum bunu. Ee, işte Türkçeyi çözdüm. Bir de onun dışında da üç dört beşin matematik denemelerinden çözdüm. Matematik denemesi demişken ben ODTÜ'de biliyorsunuz matematik kampı yapacağım falan demiştim. Yapamadım. <laughs> üç tane deneme çözdüm orada. Çünkü bir çok yoğun geçti gerçekten. Bir de bütün arkadaşlarımla da vedalaşmak istiyordum. Bir de beş kere doğum günü falan kutladım. Beş kere falan doğum günü kutladım. Cümlenin doğrusu bu. Ee,
Beşinde de farklı insanlar mı vardı?
Pürlü mesela hepsinin ikisinde vardı.
Hı hı.
Dört kere kutladım bu arada galiba. Bilmiyorum. Dört kere aynen. Ama mesela Zeynep hangisinde vardı? Üç tanesinde vardı o. Birinde sadece oda arkadaşlarım vardı. Oda arkadaşlarımdan biri şeyde de vardı. Arkadaşlarımla kutladığımda da vardı. Öyle.
Hı.
Elif, İdil ikisinde vardı falan filan.
Bir de sürekli matematik çalışmaya çalışmak orada beni birazcık bunalttı. Ben de o yüzden edebiyatla çalıştım. Eski düzenimi çok sevdiğimi ve onun bana çok iyi geldiğini fark ettim. O düzende pazartesi, çarşamba, cuma ben matematik, coğrafya çalışıyordum ve e, salı, perşembe de edebiyat, tarih çalışıyordum. Cumartesi günü yapamadığım sorulara bakıyordum. Pazar günü dinleniyordum. Şu an pek dinlenmeye niyetim yok. <laughs> Çünkü kendimi yoracak kadar çalışmıyorum maalesef. Ya da belki de neyse ki mi? O yüzden şu anda normal bir gün matematik, bir gün edebiyat ağırlıklı gidiyorum. Canım sıkılınca da sosyal denemesi atıyorum araya. Şu anda böyle gidiyor ve ben bundan çok memnunum. Bugün de işte yapamadığım soruları bir kontrol edeceğim. Onun dışında dershanede denemelere gidiyorum. Yani buraya gelince başladım tekrar. İyi gidiyor şu an. Ben mutluyum. Daha da ümitliyim çünkü dün edebiyatta konularım bitti. Ve artık her şey çok daha yokuş aşağı, çok daha böyle kolay ivmelenerek ama artan ivmeli gideceğim.
Artan ivmeli derken aşağıyı göstermen.
Ar- ama aşağıya doğru artan ivmeli.
Ha.
Hani yokuş aşağı.
Peki.
Çünkü orada şey var ya, M G sin alfa var bir de. O yüzden net kuvvet sıfır olmadığı için <laughs> hızlanarak inersin aşağıya.
Ben G S F okuyorum. <laughs> Bana böyle şeyler anlatma ne olur. Peki.
Um, o yüzden şu anda iyi gidiyor. Bakalım, daha ümitliyim. Sınava da zaten otuz gün falan kaldı. otuz üç mü? Bilmiyorum.
Çayın sansürlü gözüküyor sanki sıkıntılı bir şeymiş gibi.
Artık
Onu, onu içer misin?
neyse, sansür. Çayım mı?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar klorofilli su. Ben klorofil sipariş ettim. Çok heyecanlıyım çünkü hep... Ay masayı salladım. Hep internette görüyorum klorofilli suyu ve herkes çok faydalı diyor. Ben de o yüzden denemek için sabırsızlanıyorum. Dün gece sipariş ettim. Bugün kargoya vermişler ve umarım yarın gelir. Çünkü şu anda düşündüğüm tek şey klorofilli suyum. O gelince hemen içmeyi düşüneceğim. İçtikten sonra bir günde içmem gereken miktarı ertesi gün içeceğimi düşüneceğim. Çok heyecanlıyım. Bir de magnezyum ve B altı aldım. Magnezyum takviyesini de merak ediyordum. Bir deneyeceğim. Ee, doktoruma danıştığımda kendisi gerek olmadığını magnezyum takviyesine ama alırsam zararı da olmayacağını söylemişti. Ben bir deneyeceğim, bakacağım.
Hı.
Genel olarak böyle. Bu arada şu anda bir dış sesimiz var. Kendisi Nurefşan, benim kankam. İstiyorsan Nurefşan ön kameraya geç bir anda ve kendini çek.
Hı hı. Hı.
Peki, şu anda tamam.
Ama bir, bir ara şey yaparız.
Nurefşan'ın bölümü <laughs> çizgi film ve animasyon ve bölümünde çok başarılı. Ortalamanı söyleyebilir miyiz ilk dönemki?
Söyle.
üç nokta altı idi değil mi?
elli iki.
Heh, üç nokta elli iki ortalaması var dört üzerinden.
<laughs> Gözyaşım pıt.
altı değil miydi ama?
Ben de üç nokta altı diye biliyordum ama sonra e, dur. Animasyon desen notum girildikten <laughs> sonra kredisi beşti birinci dönem.
Hmm.
O üç elli ikiye düştü.
Aa, olsun, yine harika. Benim iki elli altı idi <laughs> ortalamam. Ben yine mutluydum iki elli altımda ama yine de Nurefşan'ınki çok daha yüksek.
Ben de ben mutluyum.
Ben yalnız...
Yüksek zaten seninki.
Evet.
Ama yine de mutlu olmayabilirdin. Çünkü mutluluk içimizde başlar.
Evet.
Bu da bugünden size aforizmam olsun. Kapat videoyu, gidiyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Hayır.
Ne? Kapat dedin.
Hayır, şaka yaptım.
Ha. <laughs> Tamam.
Aforizma kasıp gider miyim? Korkunç bir aforizma bir de. Mutluluk içinizdedir. Yani tabii ki öyle bu arada ama
Benim bunu kabullenişim peki birkaç saniyede direkt kabullendim aynen.
görev adamı. Görev adamı.
Ben sen ne dersen okeyim.
Teşekkür ederim.
Y B S hakkında bir şey demek istiyor musun <laughs> tekrar?
Yönetişim, yönetim bilişim sistemleri. Nurefşan'ın ablası Feyza abla da onu okudu. Bir şey söylemek ister misin?
Evet, çevireyim mi kamerayı? Gergin. Dırırırırırırırı.
<laughs>
Okumayın arkadaşlar. Çok bir işe yaramıyor.
Ya.
Biz bu, da, bu konuya nereden vardık? Ha, biz şey dedik, e, işte alan, aynen bölüm videoları çekelim.
Bölüm videoları.
Çünkü Zübeyde'nin çok geniş bir bölüm şeyi olduğu için arkadaş, aynen konuşamıyorum.
Farklı bölümlerde okuyan arkadaş envanterim çok geniş.
Aynen dedik ki bu arkadaşlarıyla beraber video çekebilir ve bölüm tanıtımı olur. Ayrıca herkes farklı bölümlerde okuyor genel olarak.
Evet. Evet, bir de gerçekten zor okullarda okuyor arkadaşlarımın bir kısmı.
Ya da tuhaf bölümlerde.
Ya da tuhaf bölümlerde ve çok başarılı bir şekilde okuyorlar. Ve bilmiyorum yani fazla bilgi göl, göz çıkarmaz. Fazla bilgi göl çıkarmaz.
Bence de.
Göle bilgileri atıyorsun, göl kuruyor.
<laughs> Şarjım bitmek üzere.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolara like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ha bir de şey sormuştun sen ama. Ben hangi okulu istiyorum? Onu yorumlarda okumuşsun.
Ha ben şey dedim, e, senin takipçilerin hep şey diyor işte, e, hangi üniversite istiyorsun, nereye düşünüyorsun psikoloji olarak, bu soruya neden cevap vermiyorsun, neden hep görüldü atıyorsun diye sana kızmıştım.
Ee, arkadaşlar çünkü jinxlemek istemiyorum. Eğer deyip de yapamazsam sonra çok üzülürüm.
Evet.
Ve kesin söyledim diye kazanamadım derim.
Eminim alakası yok ama.
Bir de bilimsel olarak alakası var. Ama bu başka bir videonun konusu.
Tamam.
Ee, bir de bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim ki? Klorofil videosu çekeceğim. Onu böyle şey <laughs> yapacağım. Seri, yok seri değil. Ama bir haftalık mesela ne işe yaradığını çekip sonra paylaşabilirim.
Bunu, buna çok gülmemin sebebi <laughs> yaklaşık altı yedi saattir Zübeyde ile beraberim ve sadece klorofil diyor bana.
<laughs> Hayır. Bir de Instagram'da da story paylaştım. yüz elli kişi şu an. Yakın arkadaşlarımda yüz elli kişi var arkadaşlar. İzleyen herkes de biliyor benim klorofil içeceğimi artık.
Neyse.
Biraz üzücü. Bir şey daha diyecektim.
Eğer şarjım biterse video kaydolur değil mi?
Kaydoluyor.
Ha tamam.
Bir şey daha diyecektim. Neyse, unuttum.
Ben görev adamı alıp buna <laughs> şey endişe duymam.
Unuttum onu arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hatırlarsan yoruma yazarsın.
Lisemi sormuşlardı.
Ha.
Ama o kesinlikle başka bir videonun konusu. Çok uzun hikaye. Nurefşan, sen lisemizi seviyor musun?
E, şöyle söyleyeyim, bana getirisi götürüsünden daha fazla oldu. Benim alanım için.
Bana götürüsü getirisinden daha fazla oldu.
İşte aynen.
Sana da yaptığın proje aslında. Sana Sözer Hoca sayesinde getirisi oldu.
Ya şöyle aynen. Tek o da değil. Mesela şey, ODTÜ mezunu hocamız.
Hmm.
Aynen.
Tezcan Hoca.
Tezcan hocamız. Ondan sonra e, felsefe hocamız, Sebahat hocamız.
Sabahat Hoca gerçekten.
Aynen. Ve tabii ki de Sözer Hoca, Zümre Başkanım. <laughs> Biraz bence burada <laughs> konferans.
<laughs> Sen burada balkon konuşması yapıyorsun.
Aynen. Onların çok etkisi oldu ya. Gerçekten.
Evet, sana onlar bayağı faydalı oldu. Bana da
Bu, bunu, bunu ben bölüm konuşmasında açıklayacağım. Çünkü benim için şey,
açıkla.